Verilebilir. Yani bir ev düşünün, böyle üç katlı bir bina. Hani İslam gibi düşünün, tamam mı? Böyle alt katta, evin alt katına dışarıdan böyle birileri girmiş. Yanlarında büyük adamlar var. Çocuklar yani on altı on yedi yaşında çocuklar ve hep böyle büyük izbandut gibi adamlar da var. Tamam mı? Ve böyle binanın çocukları, o evin çocukları aşağıda böyle kavga ediyorlar. <laughs> Hemen bu kavgadan biz de sonradan haberdar olduk. E, yanlarında izbandut gibi adamlar olduğu için bizim çocukları şey yapıyor, hırpalıyorlar. E, çocuklar yukarı sesleniyor. Değil mi? Bazısı görüyor, iniyor. E, İzbandut gibi adam değil mi? Oryantalistler ve işte onların e, Türkiye'deki taşıyıcılar olan Turan Dursun ve benzeri tipler onlardan aldık, aldıkları argümanlarla aşağıda bizim çocuklarla kavga ediyorlar. E, en üst katında, binanın üst katında e, evin büyükleri oturmuş, işte bu sene balkon yaptıralım mı, balkona cam taktıralım mı filan <laughs> böyle şeyler konuşuyorlar. İşte kimisi odaya girmiş, kapatmış kendisini böyle histerik bir şekilde e, bir şeyler tekrarlıyor ki aşağıdaki sesleri duymasın. Kendisini kapatmış yani o tarafa bakmamaya çalışıyor. Bir şeyler kendi kendine bir şeyler tekrarladığında geçeceğini düşünüyor aşağıdaki durumun. Kimisi aşağıdaki olaya hiç aldırış etmiyor. Yani umurunda değil adamın. E kimisi duyuyor, iniyor aşağı bizim yaptığımız gibi. İşte kavga ediyor aşağıda yani. E sonra böyle kavgaya ara verildiğinde falan mesela şey oluyor işte, sana bakıyorlar mesela, işte üstün başın yırtılmış, toz olmuş. Ya şu haline bak falan diye bir de seni eleştiriyorlar. Değil mi? Yani işte onunla tartışıyorsun, adam <laughs> sana diyor ki işte niye dalga geçiyorsun adamla? Ya bu bir, bir silahtır dalga geçmek. Mizah bir silahtır, sana karşı kullanılıyor. Bu gençlerin Müslümanmış gibi görünmekten utanmasının sebebi sana karşı kullanılan mizah zaten. Yani hep sert üslup şey yapmış. Müslüman işte böyle konuşmaz, Müslüman hep şöyle konuşuyor. E in aşağı kavga et de sen bir görelim üstün ne kadar temiz. Anladın mı? Böyle bizim janti abiler olur. Şeyde, mahallenin janti abiler olur. Hiç kavgaya inmiyor, girmiyor ama kavga bitmiş, sen hırpalanmışsın. İşte hırpalamışsın, hırpalanmışsın. Ya diyor şu üstüne başına bak falan. İşte adam metin okumuş kendi kendine falan. Bunlara da sinirleniyoruz yani. Sen in aşağıda üstün ne kadar temiz kalıyor bir de seninkini görelim. Velhasıl kelam herkesin alt kata şu an inmesi gerekiyor. Alt kat elden gidiyor, üstte balkon tartışıyoruz. Çünkü dünün problemlerini dün bizden daha büyük adamlar halletti. Ve bugünün problemlerini konuşmayıp dünün problemlerini hala konuşuyoruz. Halledilmiş, çok iyi şekilde konuşulmuş. O problemler üzerine konuşuyoruz. Ve dünde kalıyoruz. Dünde kalacağız böyle gidersek. O yüzden bugüne dair bu işleri ele alacak bir şeyler yapmak istiyoruz. Müslümanların öbek öbek bu işleri yapması gerekiyor. Sosyal medyaya girmesi gerekiyor. Herkesin kolay ulaşılabilir materyaller hazırlaması gerekiyor. Umarım bu işler yapılacak ve buradan bir ümitsizlik de çıkmasın. Hani anlattığım tablo oldukça karamsar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Durum kötü. Pollyanna değiliz hiçbirimiz. Fakat İslam haktır. Bu anlattıklarımın çoğu köpüktür.
Köpüktür yani. Bilgiler eski bilime, modern bilime uygun değil. Bakış açıları bozuk, bilgiye dayanmıyor. Bizim sadece bu, bu değil. Bak bunu gösteriyorum size. Yapmamız gerekiyor. <laughs> Bunu nispeten ben yapmaya çalışıyorum. Bildiğim branşlarda, bildiğim sahalarda. Mesela Gazali konusunda böyle bir video çekeceğim. İşte Mircea Eliade muhabbetini biliyorsunuz. Yani bu, bu değil işte. Ha bak bu filan yapıyorsun. Bunu yapmamız gerekiyor. Sadece bunu yapmamız yeterli yani. Bizim tekrar bir keşif kazı bile yapmamıza gerek yok. Ee, şu anki durum zaten anlattıkları şeyler. Eski bilgiler. Bilmiyorlar da mevzuyu. Sadece bilen insanların girip ya bu bu değil, bunlar saçmalıyor e, demesi gerekiyor. O yüzden bir ümitsizlik de çıkmasın. Umarım faydalı bir şey olmuştur. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.